Herkes lütfen ikişer kişi. Üç yok.
Bugün Bodrum Ticaret Odası Meclis Salonu'nda düzenlenen ve eğitmen Bülent Yerlikaya tarafından verilen topluluk önünde etkili konusma eğitimine ilgi yoğun oldu.
Boşta kalmak yok. Tamam mı?
Botto tarafından organize edilen ve İzgören Akademisi eğitmenlerinden Bülent Yerlikaya tarafından öğle saatlerinde meclis salonunda verilen eğitime Botto Başkanı Mahmut Kocadon, C H P İlçe Başkanı Okan Özsu, Denizciler Derneği Başkanı Mustafa Demiröz ve çok sayıda kişi katıldı.
İki. Nefis. Pozisyona dönüyoruz. Dört deyince ilk pozisyona. Bir
Katılımcıların etkili, akıllarda kalıcı sunumlar organize etme ve gerçekleştirme becerisi edinebilmelerinin hedeflendiği eğitimin başında Bülent Yerlikaya tarafından katılımcılara yaptırılan dört sayılı hareket renkli görüntülere sahne oldu.
Çok güzel. İki. Üç. Dört. Galiba anladık.
Eğitim öncesi görüşlerini aldığımız Bülent Yerlikaya, katılımcılara etkili sunum teknikleri hakkında bilgilendirmelerde bulunacağını belirterek şunları söyledi.
Seminer sunum teknikleri üzerine, etkili sunum teknikleri. Etkili sunum teknikleri deyince esasında yaşam bir sunum. Profesyonel iş yaşamı, özel yaşamımız her an birilerine sunum yapıyoruz. Özel hayatımızda da iş hayatımızda da. Onun böyle püf noktaları, incelikleri, ne yaparsak iyi olur, nasıl daha etkileşimli bir sunum yaparız, onun biraz püf noktalarını konuşacağız birlikte. Sayın Başkanım, Bodrum Ticaret Odası.